Ne yapıyor benim küt saçlı Behlül'üm? O saçlar şekil önümden çekil. Bu saçlar nedir bu saçlar? Bu saçlar nedir böyle? He? Sana Behlül diyebilir miyiz kısaca? He? Bu küt saçlar nedir? Saçlara bak ya, küt ya. Karım. Ya çoraplar, ya çoraplar, ya çoraplar. Ya çoraplar, bu saçlar, bu saçlar, bu saçlar. Kara. Saçlar şekil, önümden çekil. Saçlar şekil, önümden çekil diyor.